Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yıldız'ı güçlü görmek istiyoruz. Yaşadıklarının hepsinin intikamını Çağatay'dan alsın. O Kumru da belasını bulsun diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Ve beklenen gün geldi. Yıldız ve Çağatay hakim karşısına geçtiler. Tabii ki boşanma o kadar da kolay olmayacak. Yıldız yaşadığı her şeyin acısını Çağatay'dan çıkarmak isteyecek. Yıldız'ın avukatı da oldukça güçlü. Yıldız bu defa kimseye güvenmemesi gerektiğini öğrendi. Artık Ender'e bile güvenmiyor. Mahkemede çok önemli bir tanık var. Bize göre de bu tanık Feyza. Hatta Feyza'nın çocuğu Çağatay'dan bile olabilir. Feyza'nın her zaman zaten Çağatay'a sinsi sinsi bakışları vardı. Bu yüzden büyük tanık büyük bir ihtimal Feyza. İkinci bir ihtimal daha olabilir. Fakat bu daha güçsüz bir ihtimal. İkinci ihtimal Kumru'nun rezil ettiği arkadaşı olabilir. Tanık kim olursa olsun Yıldız mutlu olsun. Çağatay'dan intikamını alsın. Güçlü bir Yıldız görmek istiyoruz. Kumru'nun yaptıklarını çekmesini istiyoruz. Tabii Kumru'nun cezasını bulması biraz zor olacak. Çünkü arkasında çok güçlü bir babası var. Ama ne olursa olsun bu sezon Kumru cezasını bulacak ve ona en büyük cezayı da Yıldız verecek. Yıldız Doğan'la birlikte olarak hem Çağatay'a hem de Kumru'ya büyük bir ders verecek. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.